O zaman net bir şekilde şu karşımıza çıkıyor. Allah'ın isimleri Celle Celaluhu, Allah'ın zatını gösterdiği gibi Allahu Teala'nın o zatı üzerindeki gereksinimleri de gösteriyor. Ne demek bu? Yani biz Allah deyince Er-Rahman, Er-Rahim, Er-Rabb, El-Melik, El-Müheymin, El-Müdebbir. Yani bu isimlerini saydığımız zaman aklımıza ne geliyor? Bizi yaratan, cenneti, cehennemi yaratan, İslam'ı gönderen Allah aklımıza geliyor. Aynı şekilde o ismin oluşturduğu gereksinimler de zihnimizde ve pratiğimizde olmalı. Azim isminden çok gittik. Allah'ın azameti şeriatı demektir. Azabı demektir. Allah büyüktür derken şeriatına büyük demek zorundasın. Gönderdiği peygamberine büyük demek zorundasın. Sevdiğini sevmek zorundasın. Allah'ın cennetini büyük görmek zorundasın. Sırf bunun için kitabımızda yok, ben ayrıntı olarak zikrediyorum. Bazı alimler Yunus Emre'ye ait atfedilen cennet cennet dedikleri birkaç huri köşk, sen onu isteyene ver, bana seni gerek seni diye bir sözü var. Yani, yani ben şiir kalıbıyla tekrar edememiş olabilirim. Esasen burada ne dediği belli. Yani ey Rabbim ben senin rızanı arıyorum diyor ama bu şiir vezniyle bunu biraz işte başka bir kalıplara oturtuyor. Bu sözü tehlikeli görüyorlar. Niyetinin iyi olduğu belli olduğu halde. Neden? Çünkü Allah'ı tazim etmek, büyük görmek, onun gösterdiğini de büyük görmeyi gerektiriyor. Cenneti basit göremezsin. Huri! Ne hurisi? Allahu Teala'nın sana sunduğu bir şey, Allahu Teala'nın zatının ağırlığını taşıyor. Basit gördüğün zaman Allahu Teala'yı basit görmüş olursun. Hem Allahu Teala'nın azim diye bir ismi olduğunu söyleyeceksin. Ayetlerinden bir ayeti hafif göreceksin. Onun için mesela bu çağdan bir örnek yine kitabımızın dışına taşalım. Yani depremler Allah'ın ayetlerinden bir ayettir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, değil mi? Allah'ın azametini gösteriyor. Yani üstünde elli tane dağ olan bir vadiyi apartmanlarla bilmem nesiyle beşik gibi sallıyor deprem. Bunu doğaydı, civaydı, suydu, gazdı diye sebeplerini keşfederek insan sanki Allahu Teala'nın hiç burada bir muradı yokmuş gibi zannetmesi Allahu Teala'nın ayetlerinden bir ayeti, azabından bir azabı hafif görmeyi gerektiriyor. Ondan sonra sen depremi böyle basit bir oyuncak, bilimsel bir keşifle toparlanır gibi Gördü, tedbir almak manasında değil ama o ayrı bir mesele. Kul tedbir alacak. O şekilde gördükten sonra Allah azimdir demenin bir manası yok. Çünkü Allah'ın azametini ismiyle söylüyorsun, o ismin gereğine gelince yanaşmıyorsun buna olmuş olur. Bunu Kur'an'ında, şeriatında her yerde uygularız. Mesela El-Ali ismini müellifimiz örnek veriyor. El-Ali, Allah-u Teala'nın isimlerinden biri El-Ali kelimesidir. Bu bizim bildiğimiz Ali değil ama. Ali de oradan geliyor. El-Ali, ala harfi ceri yok mu Arapçada? Ne demek ala? Mesela el-kalemu alel yedi, üstünde demek. El-Ali isim olduğu zaman her şeyin üstünde olmak demek. Allah huvel ali, her şeyin üstündedir. Hem sözlük anlamıyla hem varlık anlamıyla, zatı anlamıyla Allahu Teala'nın üstünde hiçbir şey olamaz. Böyle iman etmek gerekiyor.